Herkese merhaba. Yeni bir yayınla karşınızdayım. Yine çok önemli bir videoyla gündeme bakacağız. Satırlarında kalan çok önemli bir gelişmeyi analiz edeceğiz. Biliyorsunuz hep söylerim, gazetecilikte fikri takip önemlidir. Satır aralarını okumak önemlidir. Gözden kaçırılmak istenen, saklanan gerçekleri ortaya koymak gazetecilerin öncelikli vazifeleri, işleridir. Bu videoda da öyle yapacağız. Peki konumuz ne? Konumuz yine 15 Temmuz ve 15 Temmuz'un bugüne bakan çok kritik bir yönünü size aktaracağım. Tabiri caizse iktidarın kurduğu kumpasın bir başka delilini belgeleriyle size ortaya koyacağım. Oraya geçmeden önce aslında son dakika gelişmesi olarak hayatını kaybeden Adnan Tanrıverdi meselesi var. Dün tüm sosyal medya platformlarında Adnan Tanrıverdi'nin hayatını kaybettiği bilgisi var. Çok sağlıklı net bilgiler yoktu kendisiyle ilgili. Yani hayatını kaybetti ki kapalı rejimlerin ortak özelliğidir bu. Kritik isimlerin nasıl öldüğünü bile bilemezsiniz. Adnan Tanrıverdi çok önemli bir isim. Hatta bugün birazdan size aktaracağım dosyaya da bakan yönleri var. Çünkü o kumpasın parçası olan Adnan Tanrıverdi'nin, o kurgunun parçası olan isimlerden birinin aslında hayalini kurduğu şeyler bugün gerçekleşti. Adnan Tanrıverdi biliyorsunuz Sadat'ın, Erdoğan'ın özel ordusu diye bilinen, daha çok Putin'in özel ordusu Wagner'den de biraz esinlenmiş bir yapıydı. Bu yapı gayri nizami harp eğitimi veren, suikast tekniği eğitimi veren Erdoğan'ın özel ordusuydu. 28 Şubat'a kadar gider süresi. Hatta eski CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Sadat'ın önüne gidip burası terörist yetiştiriyor dediği yer. Çok önemli bir yerdi. Maalesef ne mecliste araştırma yapıldı ne de yargıda Sadat'a dair sorular soruldu. Oysa ki Sadat'ın hem Türkiye içerisinde hem Afrika'da hem de Suriye'de yaptığı bir takım kirli işler oldu. Zaten public oldu, medyaya yansıdı. Mesela Sedat Peker'in 8. videosundaydı. Evet, 8. videosundaydı, notlarıma bakıyorum. Sadat'ın Suriye'ye gönderilen tırların içerisine Sadat tarafından silah konduğu ve bunların da Suriye'deki El Nusra örgütüne götürüldüğünü ifade etmişti, itiraf etmişti. Herhalde bunları en iyi Sedat Peker bilir. Biz bilemeyiz çünkü Sedat Peker adına oraya bir takım malzemeler gönderiliyordu. Yani o network'ün içinde olan birisiydi Sedat Peker. Aynı isim Sadat'ın 15 Temmuz'da aktif olarak sahada olduğunu zaten Nevzat Tarhan gibi Sadat yöneticileri ya da işte Aster yöneticileri açıklamıştı. Değişik platformlarda bunu itiraf ettiler. Zaten söylüyorlardı. Hatta övünerek anlatıyorlardı. Bir önceki yayında da aktarmıştım. AKP'nin önde gelen isimleri başta Bilal Ordan olmak üzere zaten çok uzun zamandır kendi networklerinde, kendi çevrimlerinde, kendi arkadaş gruplarında 15 Temmuz'un kurgulanma sürecinde bir takım ulusalcı askerlerle işbirliği yaptıklarını, Perinçek'le anlaştıklarını, böyle bir darbe yapmasalardı Türkiye'de rejimi değiştiremeyeceklerini zaten anlatıyorlar. İşte bunlardan bir tanesi de Adnan Tanrıverdi'ydi. Adnan Tanrıverdi o kadar kaptırmıştı ki kendini. Hatırlayın, 2019 aralığında İstanbul'da bir Uluslararası İslam Birliği Konferansı toplantısında vardı. Orada kürsüde Mehdi'nin gelişini hazırlamamız gerekiyor şeklinde bir demeç vermişti ve bu Erdoğan'ı kızdırmıştı. Zaten ondan sonra da Erdoğan'ın baş danışmanlığından ayrılmıştı. Özellikle 15 Temmuz sonrasında TSK'da yaşanan değişikliklerin ki biraz sonra anlatacağım çarpıcı veriler de bununla ilgili. Aslında Adnan Tanrıverdi bunu açıkça söylüyordu. Hayalini kurduğumuz her şeyi 15 Temmuz'dan sonra gerçekleştirdik diyordu. Aslında Adnan Tanrıverdi sırlarıyla gitti. Ama sırlarının bir kısmını bilenler var. Mesela bunlardan bir tanesi Ümit Özdağ, Zafer Partisi Genel Başkanı. Onu da nereden biliyoruz? Kendisi anlattı. Ümit Özdağ dedi ki ben bir gün Ankara'dan İstanbul'a gidiyordum. Uçak yolculuğu öncesinde yaşadığı hadiseyi ve uçak yolculuğu sırasında yaşadığı hadiseyi anlatmıştı. Orada dedi ki işte VIP'de oturuyordum. Otobüse çağrıldık. Yanıma Adnan Tanrıverdi geldi. Merhaba dedi. Sonra siz özel harpteyken isyan bastırma ile ilgili bir bölüm vardı. O bölümün başındaydınız. 15 Temmuz gecesi askeri birliklerin önüne çekilen otobüs, kamyon vesaire siz mi organize ettiniz diye sordum. Ümit Özdağ söylüyor. Kendi açıklamasından okuyorum. O da gülümsedi, kabul ederek başını salladı. Sonra sohbete devam etti. Aslında askeri birlikleri ele geçirmeyle ilgili daha önceden sivil alanlarda bir çalışmamız vardı. Bunu haber almışlar ve askeri birliklerin siviller tarafından ele geçirilmesini engelleme yönelik bazı eğitimler yapılmış. Bu çok önemli. Bunu daha önce size videolarda belgeleriyle aktardım. Hulusi Akar'ın, Metin Gürakkı bugünkü Genelkurmay Başkanı biliyorsunuz. Onun talimatları vardı. O talimatlar işte siviller gelirse neler yapılacağına dair, yani kendi ordusuna tuzak kuran Genelkurmay Başkanları. Ümit Özdağ devamında diyor ki Allah Allah çok ilginç dedim. Sonra çalışmalar devam ediyor mu diye sordum. Ediyor dedi. Silahlı çalışmalar var mı acaba bunun içinde dedim. Zırhlı birliklerin durdurulması ile ilgili çalışmalar var dedi. Bazı şeyleri anlattı. Bunları şu aşamada paylaşmak istemiyorum. Şimdi bu Ümit Özdağ'ın kendi açıklamasında. Şimdi Ümit Özdağ'ın bu açıklamanın üzerinden de 5 sene geçmiş. Bu konuda kesinlikle kamuoyuna borcu var. Adnan Tanrıverdi ne demişti? O bahsettiği açık şu aşamada paylaşmak istemiyorum dediği şeyler nelerdi? Çünkü Adnan Tanrıverdi Ümit Özdağ'ı AKP milletvekili sandığı için Ümit Özdağ'ın açıklaması bu yönde. Bunları bu kadar rahatlıkla söylemiş. Dediğim gibi AKP'liler kendi çevrelerinde, kendi çevrim içlerinde çok rahatlıkla anlatıyorlar bunları. Hani günün birinde başka yerlerde de anlatırlar diye düşünüyorum. Yani Ümit Özdağ'ın da kamuoyuna borcu var. Adnan Tanrıverdi'nin ne söylediğini açıklaması gerekiyor. Adnan Tanrıverdi dosyası Afrika'da çevirdikleri, özellikle 15 Temmuz'da çevirdikleri çok önemli bir konu. Henüz meclisin ya da yargının gündemine gelmedi ama bugün oraya da gelecektir diyelim ve asıl Adnan Tanrıverdi'nin söylediği 15 Temmuz'dan sonra hayalini kurduğumuz her şeyi gerçekleştir dediği konuya gelelim. Adnan Tanrıverdi nasıl bir şey kuruyordu, hayalini kuruyordu? Aslında bir bakıma İran'daki Devrim Muhafızları Örgütü'nün Türkiye'ye getirilmesini planlıyorlardı. Bu arada Devrim Muhafızları deyince dün Venezuela'dan bir görüntü geldi. Benim yıllardır anlattığım olay, hatta 2012'de bu konuda bir yazı yazmıştım ve neredeyse Üzerinden 10 yıldan fazla zaman geçti. Çok kritik bir yazıydı ve bayağı bir tepki çekmişti AKP'lilerden. Şöyle ki Erdoğan tek parti rejimi kuruyor. Bunu yaparken de İran modelini referans alıyor. Ne gibi? İşte devrim muhafızları ordu devrim muhafızlarına çevriliyor. İran'daki Besiçler de bekçiler, polisler ve değişik mafya gruplarıyla Besiçlerin bir başka versiyonunu Türkiye'ye inşa ediyorlar demiştim. Bunun bir benzeri Venezuela'da var. Venezuela'da ordu tamamen Maduro'nun elinde oyuncak haline gelmiş vaziyette. Orada da bir çakma darbe var aynı şekilde. Ve orada kolektif denen bir yapı var. Kolektifler, bunlar milis güçler. Rejimin desteklediği, bizdeki bekçiliğin bir başka versiyonu. Sivil görünümlü ya da işte mafya örgütlenmeleri. Kolektifler de işte bugün polisle birlikte, askerle birlikte sokağa çıkıp protestocuları avlıyorlardı. Yani Türkiye'nin gideceği yer burası. Bunu da tekrar hatırlatmış olayım. Bunun gerçekleşmesi noktasında 15 Temmuz çok kritik bir yerde. Şimdi yaş toplantıları geçti Ağustos ayının başında. Normalde eskiden yaş toplantıları gazetecilikte önemliydi. Biz çok sıkı takip ederdik. Çünkü Türkiye'nin içinde bulunduğu atmosfere ve geleceğine dair önemli şeyler söylüyordu. Erdoğan rejimi, hani biz önceden şunu çok eleştiriyorduk. İşte askeri vesayet falan. Şimdi Erdoğan rejimi askeri vesayeti bitirdi ama kendi vesayetini kurdu. Şimdi bakın size bir fotoğraf göstereceğim. Bu fotoğraf bu yılki askeri şura toplantısından. Anıtkabir'den. Şimdi eskiden ne olurdu? Önce fotoğrafı yorumlayayım. Fotoğrafta bir isim var. Metin Gürak, Genelkurmay Başkanı. Görünür olabilmek için protokolü bozup kenara çekilmiş. Yani iki adım sağa çıkmış ki görünebileyim. Bakın fotoğrafta bakın. Fotoğrafta 4 tane asker var. Kimler var? Ya Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin bile var. Konuyla ilgisi nedir, neden oradadır diye bakmak lazım. Ama işte yani yeni sistemde olay bu. Şimdi bu fotoğraf çok şey söylüyor. Yani Erdoğan'ın orduyu bitirip tamamen elinin altında bir parti aparatına çevirdiğinin göstergesi de bu fotoğraf. Çok net bir fotoğraf. Bakın burada Genelkurmay Başkanı kendini gösterebilmek için bakanın arkasından sağa çıkarak kendini göstermeye çalışıyor. Yorumlaması çok kolay bir fotoğraf aslına bakırsan ne dediği son derece açık. Yani asker pespaye durumda. Hani bu şu demek değil, askeri vesayet olsun, asker siyasilerin üzerinde hegemonya kursun değil. Bu tamamıyla başka bir şeyden bahsediyorum. Demek istediğim şey şu. Eskiden yaş toplantıları 4 gün olur. Öncesinde uzun toplantılar yapılır. Liyakata göre, sicillere göre, puanlara göre terfiler, atamalar yapılırdı. İdeal değildi, en azından liyakata bakılıyordu. Peki şimdi ne oldu? Şimdi bunların hiçbirisi yok. Saray var, MİT var. Kurum olarak MİT var. Ve emniyette zaten elinde oyuncak iktidarın. Böyle bir tablo olunca yaş toplantıları formaliteye dönüyor. Sarayda hazırlanan listeler o toplantıya getiriliyor. Zaten askerler tamamen azınlığa düşmüş vaziyetteler. Yani azınlığı bırakın, azınlığın azınlığı vaziyetindeler. Yani hiçbir tartışma yok, görüşme yok. Yani generalleri tartışmıyorlar, albayları tartışmıyorlar. Kararlar bunlar imzalanıyor ve geçiliyor.
İşte gelinen tablo bu. Şimdi burada çok kritik bir noktayı önümüze getireceğim. 15 Temmuz'un nasıl bir kumpas olduğunu delilini bizzat iktidarın kendi icraatlarından size göstereceğim. Bir takım çevreler, Oda TV Perinçekçiler, Oda TV'ler, ulusalcılar işte kim terfi etti, kim kaldı kısmına şöyle bakıyorlar. Bizim adamlar ne durumda? İşte bir takım önemli isimlerini tek tek sayıp balyozcular, işte Ergenekoncular, işte bir takım isimler saydılar. İsim isim anlatmaya gerek yok şimdi. Onların terfisine göre yaş başarılı ya da değil noktasındalar. Bu seneki baktığınızda işte iki tane kritik makamı korumuşlar. Bir tane fire vermişler. Yani şöyle davranıyor Erdoğan. Üst makamlarda ulusalcı Ergenekoncu kadrolara böyle sembolik bir iki makam veriyor. Onun dışında yine bildiği kendi kadrolaşmasını yapıyor. Şimdi detaylarını vereceğim bunun. Burada çok kritik bir hamle var. O da şu. Şimdi Korgeneral Levent Ergün orgeneral yapıldı ve yorumlara göre geleceğin Kara Kuvvetleri ve Genelkurmay Başkanı. Kara Kuvvetleri Komutanı olacak, sonra Genelkurmay Başkanı olacak. Şimdi bu isim niye çok kritik? Özellikle Ergenekoncu ulusalcı kadro kendisinden övgüyle bahsediyor ve adeta bir bayram havasında bunu sundular. Önemli bir isim mi? Evet, orgeneralliğe terfi etti ve geleceğin Kara Kuvvetleri ve Genelkurmay Başkanı olmasına kesin gözüyle bakılıyor. Ne yönüyle hatırlıyoruz biz Levent Ergün'ü? Balyoz davasından hatırlıyoruz. 13 yıl hapis cezası almış bir isimdi. Bu isim aynı zamanda 15 Temmuz akşamı yayınlanan sıkıyönetim direktiflerinde Tunceli bölgesinin komutanıydı. Yani rejimin iddiasına göre darbeciydi. Şimdi darbeci suçlamasını alan bir ismi orgeneral yaptılar ve geleceğin Genelkurmay Başkanı olacak. Bu çok büyük bir nokta. Neden? Çünkü eğer sıkıyönetim direktifinde yer almak, darbeci olmaksa ki o listede yer alan hemen hemen herkes, şimdi birkaç istisna var, onları da isim isim söyleyeceğim. İsimler müebbet hapis cezası aldılar ama o listede yer alan iki isimden bir tanesi Metin Gürak, şu anki Genelkurmay Başkanı. Yine o listede yer alan Korgeneral Levent Ergün, yani o zaman Korgeneral değil de Tuğgeneral yanlış hatırlamıyorsam, şimdi Orgeneral oldu. Darbeciyseniz nasıl Orgeneral yapıldınız ve nasıl kuvvet komutanı, Genelkurmay Başkanı oldunuz? Değilseniz o listede olduğu için müebbet hapis cezası alan insanların suçu neydi? Şimdi bu aslında 15 Temmuz'un kumpas olduğunun çok somut bir delili. Çünkü çok sayıda dosyada, bakın çok sayıda isimde sadece adamın adı sıkıyönetim direktiflerinde geçiyor diye müebbet aldı. Ve Anayasa Mahkemesi bunu onayladı. Örneğini de söyleyeceğim örneğinde. Hakim Albay Oğuz Akkuş'un dosyasından biliyoruz. Anayasa Mahkemesi'nin kararı var. Ya bir de şöyle şey var. Hani diyelim ki 15 Temmuz bir cemaat darbesinden öyle iddia ediyorlar ya. Ya balyozcu bir adamı ve siyasi duruşu belli olan bir adamı Metin Gürak'ı, işte Levent Ergün'ü neden sıkıyönetim komutanı olarak atasınlar? Yani cemaat kendine düşman ve kendini yok etmeye çalışan birisini niye kritik yerlere atasın? Mesela bu da başka bir soru. Burada şunu sormamız gerekiyor. Çok basit bir soru. Eğer sıkıyönetim direktifinde olmak darbeci olmayı gerektiriyorsa ve müebbet hapis cezası verilmesini gerektiriyorsa yüzlerce örneği var.
Söz konusu isimler neden terfi ettiler? Neden herhangi bir soruşturmaya konu olmadılar? Neden terfi ettiler ve neden şimdi Genelkurmay Başkanlığı'na doğru yürüyorlar? 15 Temmuz bir darbe değil miydi? Ya da o listede olanlar gerçekten darbeci değiller miydi? Şimdi bakın, burada hemen size bir parantez açacağım. Başka isimler de söyleyeceğim ama bu noktada tam yerine geldiği için bunun hukuki boyutundaki çelişkiyi göstereyim. Şimdi Hakim Albay Mehmet Oğuz Akkuş diye bir isim var. Müebbet hapis cezası aldı hapiste. Aynı zamanda adli müşavir Tuğgeneral Hayrettin Kaldırımcı var. Bu dosyalara yakından baktım. Kritik dosyalar. Ve bu iki isim, yani hem Hayrettin Kaldırımcı'nın hem de Mehmet Oğuz Akkuş'un dosyasına bakın. Yani insaf dersiniz. Nasıl insaf dersiniz? Ya adam görevinde, mesaisinde Hulusi Akar talimat gönderiyor. Hayrettin General savcıyı da alsın, mesaiden ayrılmasın diye talimat veriyor. Hani iddiaya göre şey geliyor ya, ihbar geliyor ve ihbar sonrasında Salih Zeki Çolak Karahavacılığa gönderiliyor. O saatte Hayrettin Kaldırımcı ve Oğuz Akkuş'a mesaiden çıkmayın deniyor. Saatlerce oturuyorlar ve hatta bu arada birkaç kez çıkmak için izin istiyorlar. Diyor ki hayır Hulusi Akar, hayır çıkmayın, oturun yerinizde, sizle işimiz var diyor. Ve bu isimler darbe başladıktan sonra da zaten bir yere çıkamıyorlar. Genelkurmay'da kalıyorlar. Adları sıkıyönetim direktifinde yer aldığı için müebbet hapis cezası aldılar. Ve bu isimler Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Mehmet Oğuz Akkuş'un Anayasa Mahkemesi ile ilgili kararına baktım. Diyor ki Anayasa Mahkemesi kararında ismi sıkıyönetim direktifinde geçmesi darbeci olması için yeterlidir. Özetle söyledim. Peki sıkıyönetim direktifinde ismi geçen tek isimler onlar mıydı? Yani kimler vardı başka? Mesela Aydoğan Aydın, Tuğgeneral. 1. Ordu Kayseri'deydi Tuğgeneral. Adı soruşturma bile açılmadı. Levent Ergün, şu an bahsettiğim general. O zaman Tuğgeneral'di, şimdi Orgeneral oldu. Tunceli Sıkıyönetim Komutanı olarak yer alıyordu. Soruşturma bile açılmadı. Abdullah Aslan, Hakim Tümgeneral, Askeri Yüksek İdare Mahkemesi Başkanıydı. Soruşturma dahi açılmadı. Gürbüz Gümüşay, Hakim Albay'dı. Hakan Kutlu, Hakim Albay. Bu isimler mesela isimleri sıkıyönetim direktifinde olduğu halde müebbet hapis cezası alan mesai arkadaşlarının haricinde bunlara soruşturma dahi açılmadı. Yani düşünüyor musunuz? Şimdi Oğuz Akkuş'un dosyasına bakan Anayasa Mahkemesi diyor ki bir isim sıkıyönetim direktifinde varsa darbeci olması için yeterlidir. Mealen böyle söylüyor. Uzun hukuki tanımlama bu. Peki ismi orada geçtiği halde mesela Metin Gürek de şu anki Genelkurmay Başkanı, işte geleceğin Genelkurmay Başkanı söylenen Levent Ergün. Bunlar sıkıyönetim direktifi listesinde varlar. Ama bırakın tutuklanmayı, açığa alınmayı, soruşturma dahi geçirmediler. Bir de yargılanıp da beraat eden ve görevine devam edenler var. Bazı isimler. Onlar da aynı şekilde. Peki Sıkı yönetim görevlendirme listesinde adının bulunması yeterli bir delil ise bu isimler neden terfi ettiler, neden görevlerine devam ediyorlar? Yok değilse öbür isimler neden müebbet hapis olarak içerideler? Başkaca bir icraatları olmadığı halde üstelik. Yani Oğuz Akkuş'un dosyasına baktım. Mesela işte Hayrettin Kaldırımcı dosyasına bakın. Ya adam ofisinde oturuyor, masasında oturuyor genelkurmay. Hiçbir yere çıkmamış, hiçbir talimat vermemiş, kimseyle görüşmemiş. Sadece Hulusi Akar'ın emrini uygulamış. Mesaide kal dediği için mesaiye kalmış. Ama bu muhabbet neden ve müebbet alıyor ve nedeni de listede yer aldığı için. Şimdi Korgeneral Levent Ergün'e dönelim. Orgeneral yapıldı ve düşünün. Orgeneral Sıkıyönetim Direktifinde Tunceli Sıkıyönetim Komutanı olarak yer alan 15 Temmuz'da isim terfi etti, terfi etti ve şimdi de Orgeneral yakın geleceğinde Genelkurmay Başkanı. Yani rejimin Anayasa Mahkemesi'nin kararına göre darbeci. Darbeci adamı Orgeneral yaptılar ve geleceğin Genelkurmay Başkanı yaptılar. Şimdi dönüp 15 Temmuz'un gerçekten bir darbe olduğunu söyleyenlere sadece bunu bile önüne koysanız yeterli. Hep söylediğim şeyi tekrar diyorum. 15 Temmuz'da ne yaptığınızın hiçbir önemi yok. 15 Temmuz'da kimin ne yaptığının, nerede olduğunun, ne ettiğinin hiçbir önemi yok. Çünkü sadece fişleme ve Erdoğan rejimindeki projeksiyonlara göre tutuklamalar, terfiler yapıldı. İşte bu da onun delillerinden bir tanesi. Eğer o delillere göre hareket ediliyor olmuş olsaydı şu anki Genelkurmay Başkanı ve gelecekteki Genelkurmay Başkanı'nın cezaevinde olması gerekirdi. Hani kimse cezaevinde olmasının ayrı bir konu ama yani bu çelişkinin izah edilmesi gerekiyor. Devam edelim. Mesela Korgeneral Metin Toker vardı. Orgeneral yapıldı. O da ilginç. Mesela 15 Temmuz'dan sonra TSK'da teamül tamamen değiştirildi. İşte Metin Gürak Kuvvet Komutanlığı yapmadan doğrudan Genelkurmay Başkanı yapıldı. Toker ise Korgeneral rütbesiyle 2. Ordu'ya komuta etti. Yani Korgeneral rütbesiyle ordu yönetti. Orgeneral olması gerekiyordu. Şimdi Orgeneral yapıldı. Orgeneral ve Metin Toker'in en temel özelliği rejimle çok uyumlu çalışması. Yani gözümü kaparım, vazifemi yaparım diyen bir söylem vardı yıllar boyunca. Öyle bir isim. Bu da dikkat çekici. Bunun niye böyle olduğunu söyleyeceğim ayrıca. Mesela Tüm General Tevfik Algan vardı. O da Korgeneral yapıldı. 15 Temmuz'da MİT'teki TSK Genelkurmay görevlisi. Özellikle Kumpas'ta aktif rolü alan, fişlemelerde aktif rol alan bir isim. Yine Gültekin Yaralı Korgeneral yapıldı, Orgeneral. Bunda kardeşi AKP Manisa'da belediye başkanlığı yapmış bir isim. Manisa Saruhan'da. Bu isim niye önemli? Yaşar Güler gibi AKP'lili çok belli bir isim. Ve onu da 2018'de general yaptılar. 2019'da Kara Harp Okulu komutanı yaptılar. Teamüllere aykırı, yani tecrübesi, yaşı itibariyle. Ve özellikle bu ismi oraya atadılar ki geleceğin askerlerini yetiştirsin. AKP'li bir ordunun oluşturulması için özellikle oraya konmuş bir isim.
Yani Erdoğan şöyle yapıyor. Tepe kadrolarda birkaç tane ulusalcı verip tabiri caizse onların ağzına birkaç parmak bal sürüp onları bir şekilde susturuyor. MHP'liler zaten emniyeti onlara verdiler. Orada emniyet ve yargıda onlar bir takım tarikatlarla birlikte memnun edildi. Erdoğan da kendi ordusunu inşa ediyor. Bunun için zamana ihtiyacı var ve bu zamana ihtiyacı varken özellikle alt kadrolardan itibaren o kadroları yetiştirme ve önünü açma çalışmasını sistematik olarak yapıyor. Üst kadrolarda biraz böyle değişik gruplara makam dağıtarak onları da bir bakıma susturmuş oluyor. Tabii bu yaşın önemli noktalarından bir tanesi benim ısrarla takip ettiğim bir konu işkenceciler. Adları 15 Temmuz döneminde işkenceciler olarak geçen Tuğgeneral Mustafa Köksal Tümgeneral oldu. İşkenceci olduğu sabit. Yine görev süresi uzatılan Tümgeneral Ömer Ertuğrul Erbakan. Bu iki isim de işkenceci olarak kayıtlara geçmiş isimler. Deniz Kuvvetleri'nde Kadir Yıldız'ın önü açılmış gözüküyor. Deniz Kuvvetleri önemli bir atama. Erdinç Yalçıner vardı. Onu da nereden biliyoruz? Perinçek'i cezaevi kapısında Perinçek'le poz veren, Perinçek'in omzuna vurduğu, tebrik ettiği bir isimdi. 15 Temmuz'da Salih Reis gemisinde görev yapıyordu. Bir ifadesi medyaya yansıdı, hatırlatırım. O da diyor ki ben olacak bir sabah hepsini toplayacaklarını biliyordum. Cipsimi biramı aldım, tiyatro izler gibi izledim. Bu adam amiral yapıldı daha sonra. 15 Temmuz'da insanlar ölmesin diyenler de hapiste çürüyorlar. Bu da gayri bir enteresan bir isim. Bu ulusalcıların meşhur isimlerinden Ercan Kireçtepe emekli edildi ama onun yanında birkaç ismi terfi ettirdiler. Yani dediğim gibi onları biraz idare eden bir karar çıkmış oldu. Mesela kor amiral yapılan isimlerden bir tanesi Mustafa Kaya. Bu ismi nereden hatırlıyoruz? Şuradan biliyoruz. Hani 15 Temmuz dosyalarına baka baka isimleri de artık aşina olduk. Bülent Bostanoğlu, Deniz Kuvvetleri'nin eski komutanı, hani 15 Temmuz akşamı otoparka saklanıp 149 telefon görüşmesi yapan ama kendi askerlerini aramayan isim, Kumpas'ın parçalarından bir tanesi. Onunla ilgili bir rapor var. Raporun altında imza da Bülent Bostanoğlu, komodor yapılamaz diye. Hani bir takım problemlerinden dolayı sicilleriyle ilgili bir takım sıkıntılar olduğu için ama onu da yaptılar. Onun özelliği de ne? Özelliği şu, tam anlamıyla Erdoğan'ın emir komutasına uygun, bağımlı bir isim. Yani böylelikle bir Erdoğan şunu yapmış oldu yaşın geneline baktığınız zaman TSK'yı tamamen sildi. Tamamen Erdoğan'ın elinde rejimin elinde bir oyuncağa çevirmiş vaziyette. Atamalarında da üst kademelerde ulusalcılara, Ergenekonculara bir iki makam verip onları tabiri caizse susturmuş oldu rüşvet gibi. Ama alt kademelerde tamamen kendine biat etmiş, tamamen kendinin çizgisinden çıkmayacak kadroların önünü açmış. Tabii 15 Temmuz kumpasında aktif rol alanların terfiyesi, ödüllendirilmesi de devam ediyor. Ve burada kritik ayrıntılardan bir tanesi daha var. O da şu: 1. Ordu Komutanı Ali Sivri vardı, orgeneral, emekli edilmiş. Onun özelliği Akar'ın has adamlarından birisi olması. Onu emekli ederek Akar'ın TSK'dan kazınması, izinin silinmesi olarak da görmek mümkün, önemli. Şimdi bu noktada bir şey daha var. O da şu. Şimdi Genelkurmay Başkanları artık potansiyel savunma bakanları. Bu da şunu getiriyor. Erdoğan'ın oyun planı içerisinde 15 Temmuz bu yüzden çok organize planladılar. Genelkurmay Başkanlarının kafasında şöyle bir şey oluşturdular. Eğer iktidarla uyumlu çalışırsan seni savunma bakanı yapar. Savunma bakanı olarak iktidarla uyumlu çalışırsan ve çalıştığın sürece de senin görev süreni uzatırlar. O koltukta uzun süre oturursun. Yani Erdoğan çok ustaca aslında askerleri tam anlamıyla kapı kulu yapmış oldu. Kapısının önüne bağlamış vaziyette. İşte bu da artık bu kararların hepsinde gözüküyor. Yaşar Güler ne kadar tabiri caizse yakın yalaka durursa görev süresini uzatacak. Metin Gürak ne kadar yakın olursa, ki Metin Gürak hatırlarsınız 15 Temmuz'un tankları sokağa salan adamdı. Tankları sokağa salan adam Genelkurmay Başkanı oldu. Harbiyeli çocuklar cezaevinde çürüyor. Hasta yatağında, memleketinde, tatilde, evinde yemekte ya da Genelkurmay'da Oğuz Akkuş gibi mesaisinde olan isimler de müebbet aldılar. 15 Temmuz böyle bir kumpasın özeti. Ve bu isimler de şimdi artık terfilerde, tayinlerde, siciller, bilgiler, birikimler falan hiçbirinin önemi yok. Sadece Erdoğan'a, rejime, siyasi iradeye biat söz konusu. Eğer biat ederseniz önünüz açık. Biat ettiğiniz sürece koltukta kalıyorsunuz. Toparlayacak olursak, bakın çok somut bir örnekle durumu toparlayayım. Anayasa Mahkemesi'nin, Anayasa Mahkemesi de biliyorsunuz Erdoğan rejiminin artık bir aparatı, hani bağımsız bir kurum falan filan değil. Kararı var, net bir karar. Oğuz Akkuş kararında. 2020 tarihli. Diyor ki sıkıyönetim direktifinde isminizin olması darbeci olarak suçlanmanıza ve tutuklanmanıza yeterli. Kararın meali özeti bu. Peki bu listede ismi olup da tutuklanmayanlar, aksine terfi edenler ne olacak? Mesela bunlardan bir tanesi Metin Gürak'tı, şu anki Genelkurmay Başkanı. Bu son 2024 yaşında terfi eden isim Levent Ergün. O da Tunceli Sıkıyönetim Komutanı olarak gözüküyor listede. Ama bırakın tutuklanmayı, eski balyoz sanığı terfi etti. Şimdi orgeneral yapıldı ve yakın gelecekte Genelkurmay Başkanı. O zaman sormak gerekmez mi? Siz darbeci birini orgeneral yapıp ordunun başına mı geçiriyorsunuz? Eğer bu listeler bir şey ifade etmiyorsa o listede ismi olduğu için müebbet hapis alan onlarca yüzlerce Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu var. Bu çelişkiyi nasıl izah edeceksiniz? Hep söylediğimiz şeyi doğrulayan bir veri bu. 15 Temmuz'da ne yaptığınızın hiç önemi yok. 15 Temmuz Erdoğan rejiminin Türkiye'de Rejimi değiştirmek, tek adam rejimini inşa etmek için kurguladığı bir mizansendi, bir istihbarat operasyonuydu. Hakan Fidan, Hulusi Akar ve Erdoğan üçlüsünün koordinasyonunda ulusalcıların desteğiyle yapılmış bir organizasyondu. Bu deliller de onu gösteren, onu teyit eden somut veriler. Hem de Erdoğan rejiminin kendi icraatlarından görerek söylüyorum. Hani gizli kapaklı bir şey de değil, açıklanan basın açıklamasının içerisinde olan detayları size aktarmış oldum. Hani açarken de söylemiştim, fikri takip ve satır arasını okuma gazetecilikte çok önemli. Maalesef Türk medyasında bunu yapan kalmadı ya da kalanlar, yapanlar da ya cezaevinde ya sürgünde. Evet, başlığı söylediğim gibi darbeci dediklerini orgeneral yaptılar ve Genelkurmay Başkanlığı'na yürütüyorlar. O zaman sormak gerekiyor. Siz neyi darbesinden bahsediyorsunuz? Burada virgül koyalım, çalışmaya, irdelemeye, soru sormaya devam edeceğiz. Çok sevmiyorum ama hatırlatmak gerekiyor. Hani sürekli bunu söylediğim zaman da rahatsız oluyorum ama YouTube sansürünü aşmak için yorum yazmanız, yayınları kendi sosyal medya platformlarınızda paylaşmanız önemli. Eğer bu yayınları, içerikleri önemsiyorsanız lütfen paylaşın, yorum yazın. Eğer benim de desteğim olsun, özgür gazetecilik devam etsin diyorsanız katıl butonuna basıp imkanlarınız ölçüsünde destek de verebilirsiniz. Hani dediğim gibi bunu söylemek çok hoşuma giden bir tablo değil ama YouTube yayıncılığı maalesef bunu gerektiriyor. Bu hatırlatmayla da bitirmiş olalım. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.